Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile Lite bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün rastgele takımlarla oynadım. İki çekeceğim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda başladık.
I wanna rock right now. Okay.
Şöyle. Arkadaşlar, her zaman dediğim gibi bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız, bu tarz oyun videolarından daha çok gelmesini istiyorsanız
Team match, let's go.
I wanna rock right.
kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Rock right.
Hadi be. Fazla yakın değildi ama yakın. Bu da yakındı. Şimdi hemen çalıyorlar arkadaşlar ya. Alamadım. Lan ne oluyor? Adam. <laughs> Hayır ya. Adam çok fena ya. Ya
I wanna rock right now. Okay.
Vallahi nasıl sprey attım ya.
I wanna rock right.
Arkadaşlar ben P U B G Mobile oynuyorum ya. P U B G Mobile'de yani bir ayarlamalarım var benim.
Rock right.
O ayarlamaların aynısını bunda yapmadığım için biraz kötü oynuyorum.
Fire! No mercy! Enemy down! Cover me!
Hadi ben onu alabildim mi ki? Ben şöyle bir M yedi yüz altmış ikiye geçeyim. Evet.
Şuraya dört x takayım. Tamam.
Nice shot. Dead. Reloading. Target down.
The blue team is in the lead.
Hayır ya. sekiz işte birinciyim arkadaşlar. O kadar çok kötü oynadım ki bu oyunu. Yani. Oha. Biri bozuk, birinde bozuk var. Çok fena.
Nice shot. Target down.
Hayır ya. Sen beni nasıl vuruyorsun? Şöyle bombamızı alalım. Şöyle atalım. Ya. Çok takılıyor oyun. Kar doksan sekiz mi alayım?
Enemies ahead.
Clear. No mercy. Clear.
Ama kim çaldı?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hayır. otuz bire on üç. Sen boşsun. Ben yapmayacağım bunu. Zaten adamlar içeriden çıkamıyor. Sen kimsin? Lan. Oha. Bir anda korkuttun beni ya. Bir anda uçtum ya havaya. Korktum.
Cover me! Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Lan ne oldu şu an? Hı. Bir dakika arkadaşlar, şu anda bir şeyler oluyor. Lan çok değişik dakikalar yaşıyoruz arkadaşlar şu anda. Son bir kill kaldı.
Blue team victory!
Arkadaşlar kazandık da bu nasıl bir maçtı ya? Bu maçtan ben hiçbir şey anlayamadım. Neyse on altı leşte birinci olmuşuz. sekiz kere de ölmüşüz. Arkadaşlar bu tarzda daha çok videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.